Rehberde Ramazan boyunca iftar menüleri dedik, ekranlarınıza gelecek. Adana'da Turgut Özal Bulvarı'ndayım. Yine şahane bir hava var ve efendim Kasrı Kervan'ın menüsüyle sizlerle beraber olacağız. Ama bu gördüğümde daha da bir yakışıklı olan ama tadilattaki ustalarla uğraşmaktan ateş ateş gibi olan bir de oruç, iyice sinir.
Evet, çok yoruldum.
Nasılsın kardeşim?
Mert abi hoş geldin. Adana'da dışarıya çıktığın zaman e, normalde Adana kebabı dört yüz elli beş yüz lira bandında gidip gidip geliyor. Biz bu masayı iftar menüsü olarak içeceği, tatlısı, her şeyi dahil içinde çorbasıyla beraber altı yüz liraya satıyoruz.
Kurtarıyor mu ya?
Kurtarmak zorunda Adana için.
Adana.
Adana için kurtarmak zorunda.
Çorbamızdan başlayalım.
Evet.
Şimdi bak bu mercimek çorbası da, buna sen de kemik suyu koyuyor musun kardeşim? Ben olmadı mı tat alamıyorum.
İlik suyundan kemikli mercimek çorbası ee, zaten görsellerde de var, göreceksinizdir. Şu e, tablacı salatasının zeytinyağına, e, mevsim salatasının çeşidine, işte greyfurt, e, güzel efsane yeşilliklerin altında şalgamlı havucuyla beraber, sumaklı soğanı, mantarı, kaymaklı cevizli kadayıfla beraber.
Ona şimdi ona en son geleceğim. Şimdi bir şey merak ediyorum ben.
Evet abi.
Şimdi ben bu çok tartışıldı. Bazen ben de söyledim. Bu makarnayı görüyor. Bu makarna değil mi?
Makarnayı çocuklar çok seviyor.
Heh.
Çocuklarımız çok seviyor. Ee, yani biz bir iki defa verdik. İnsanlar alıştı ama şu an çocuklar falan geldiği zaman diyor ki ben makarna makarna diye böyle çatallarını tabağa vuruyorlar artık.
Güzel kardeşim. Adana kaç gram?
Adana kebabımız yüz altmış lira abi.
yüz altmış gram.
Aynen.
Değişmez.
Değişmez hayatta. Fazlası olur, eksiği olmaz.
Yanında közde biber, köz domates ve ekmek. Bu kadar.
Bitti.
Ve şu menü diyorsun ki altı yüz lira.
Evet.
Tatlı ne geliyor üstüne?
Kaymaklı cevizli kadayıf.
İftardan sonra temizlik ve kapanıyor musun? Sahura kadar açık mısın?
Sahur servisimiz de var.
Heh, o önemli ya.
Aynen.
Sahurda yine aynıları mı var, değişiyor mu?
Hayır. Sahurda ee, üç çeşit zeytin, şey peynir, iki çeşit zeytin, yumurtası, bal, kaymak, çikolata, sıcak yemek falan. Normal bildiğimiz anam babam usulü sahur servisimiz var.
Kahvaltımsı.
Tabi.
Peki ben geldim, sen de iftarımı açtım, altı yüz lirayı verdim. Bak bu fiyata çok normal.
Evet. Beni konuşturma, gideceğim ha.
Çok normal.
Evet.
Abi ben ondan sonra on bardak çay içerim.
yüz bardak iç.
Bir de kahve içeyim be.
İç abi.
Sen Ramazan'ın ilk günü böyleysen ileride düzelirsin.
Aynen. Bir elimizi bir kafaya gidelim Mert abi.
Kardeşim hayırlı Ramazanlar.
Görüşürüz. Sağ olun. Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ramazan ayı boyunca biz şöyle bir karar aldık. Dedik ki daha önce gitmediğimiz birçok yer var. Özellikle deprem bölgeleri.
O Allah bir daha yaşatmasın Şubat felaketini. O bölgeleri ekrana getirmek istedik. Ona göre bir rota çizdik. Ama tabii o rotanın dışında da programımızın akışı içerisinde dostlarımızın yanına gelip onlarla beraber de hem Ramazan sohbeti yapıyoruz hem de akşam Ramazan'da, iftarda ya da diğer zamanlarda neler yenir sorusunun da cevabını arıyoruz. Bizim kadrolu artık programımızın ev sahiplerinden. Merhaba, nasılsınız Sabri Bey?
İyidir abi, sizi sormalı.
Teşekkür ediyorum. Çorbamız geliyor, mercimek çorbası.
Evet abi.
Bu nereye gitsek karşımıza çıkıyor. Şimdi onun dışında tablacı salatamız, soğanımız, ezmemiz, biberimiz mi?
Mevsim salatamız, iftariyeliğimiz, ondan sonra
Bunlar geliyor. Bu arada
bunlar geliyor. Sularını da veriyoruz abicim. Ondan sonra sadece insanlar yediğini ödüyor abi. <clears throat> Mert abi.
şimdi biz kaç çeşit hazırladık? Gözlüğümü de takmadım. Üç çeşit bugün koyduk ama
Evet, üç çeşit koyduk abi.
bu Tamer'in, bu arada biz çekimi daha önce yaptığımız için rahatlıkla söyleyebiliyorum. Ya bana bir küçük ekmek yedirdi, bol tereyağlı. O varken ben başka bir şey yemem ya.
Abi ekmeği kendimiz yapıyoruz. Kebap ekmeğinden tutun. Zaten küçük ekmeğimiz de burada.
Bunu böyle var ya bol tereyağlı. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani yani bunu çayla beraber al abi, yani şu tepsiyi ye, şunu ye.
Efsane abi.
Olsa bir daha yerim diyorsun ya.
Kesinlikle abi. Zaten işte bu göbek ondan gitmiyor ya abi. O ekmek kokusu var ya.
Ve koku da geliyor şu anda. Susamıyla beraber ekmeğin kokusu geliyor. Neler hazırladın bugün bize? Şöyle bir bakıyorum.
Abi bugün kemiksiz tavuğumuz var. But sarmadan yaptığımız. Ee, kuşbaşımız var sırttan yaptığımız. Ondan sonra
Şimdi ona geleceğim ama yine benim seyircilerimin çok merak ettiği bir konu. Şimdi bu bir porsiyon mu, bir buçuk mu?
bu bir porsiyon abi.
Bir porsiyon.
Evet, bir porsiyon abi.
Bir porsiyon tavuk sarma.
Evet abi.
Yani bir, iki, üç, dört, sekiz tike. sekiz parça.
Evet abi.
Yaklaşık iki yüz elli gram falan tahminim.
Abi yok. Ee, üç yüz yetmiş gram civarı. üç yüz yetmiş ile yani üç yüz seksen üç yüz elli arası diyeyim abi.
O aralıkta geliyor.
Evet abi.
Burada bizim kuşbaşı mı bu?
Kuşbaşımız abi.
Bu da çok hassas bir konudur biliyor musun? Bunu yani iyi pişiremezsen, kıvamını bulamazsan abi et çöp.
Abi etin kralı, yani etin iyisi sulu yiyeceksin abi ya. Ala sulu derler. Ondan sonra sulu kalacak. Eti suyu içinde kalacak abi. Kurudu mu gidiyor.
Bu da yine iki şiş geliyor herhalde.
İki şiş geliyor abi. Bunda da aynı şekilde gramajımız yüz seksen gram abi.
Ve olmazsa olmaz.
Kebabımız abi.
Ya kebabın boyutu bana niye büyük geldi?
Abi <laughs> afiyet olsun.
Açlıktan mı acaba?
Abi bu Ramazan'da işte böyle bir şey yapıyoruz. Böyle bir uygulamamız var işte. Ondan sonra evet abi.
Biraz daha sanıyorum büyüyor.
Bu arada Abdo Usta'ydı.
Bedos
Bedo Usta'nın meşhur çiğ köftesi.
çiğ köftemiz.
Yani artık sayılı ustalar kaldı ki riske girip etli çiğ köfte yapan yok gibi ya, çok zor ya.
Yok gibi abi, öyle söyleyeyim. Bizde sipariş geldiği zaman yoğruluyor. Hazır yok bizde. Sipariş geldiği zaman yoğuruyor ve masaya gönderiyor abi. Efsane biliyorsun, yedin sen de.
Şimdi Ramazan ayında ben artık zam gelmeyeceğini bildiğim için, size de inandığım için rahatlıkla fiyat soracağım. Geldik, tavuk yemek istedik.
dört yüz yirmi beş lira abi.
Buna çorba dahil mi Ramazan'da?
Dahil abi.
Salatalar ve bir tane su dahil dört yüz yirmi beş lira.
Evet abi. Evet abi.
Kuşbaşı yemek istersek
dört yüz altmış lira abi kuşbaşımızda.
yine çorba, salatalar, ikram, iftariyelikler dahil.
Salatalar dahil abi.
Kebap ne kadar?
dört yüz kırk lira abi kebabımızda. Bu gördüğün çorbası, salataları, iftariyeli yine aynı şekilde abi beraberinde.
Yani gerçekten birçok yerle karşılaştırdığım zaman Adana lezzet, kalite, fiyat üçlüsünde Türkiye'deki en önemli şehirlerden biri. Bu arada bir şey okudum. Sonunda gastronomiyle ilgili Adana şehri bir belgeyi aldı. Bayağı bir uğraştı. Bayağı bir uğraştı. Ama o önemli bir belge. O belge artık yani Adana'da gastronomi şehri olarak tescillendi. Ki çok geç kalındı bile bence.
Evet. Kesinlikle abi, biliyorsunuz. Yani e, tabii herkesin kendi ili, gastronomisi kendine güzeldir ama biz Adana'yı biliyorsun abi. Biz Adana'nın dışında bu yemekleri, kebap biz hiçbir yerde yemeyiz abi.
Yani dört yüz elli liraya o zaman dört yüz elli liraya ortalama bir kişi rahatlıkla iftarda tavuğunu ya da beş yüz lira civarında kırmızı etiyle, çorbasıyla karnını doyurabilir.
Aynen abi. Doyurabilir abi.
Bu arada çiğ köftenin porsiyon fiyatını biliyor musun?
iki yüz otuz lira abi.
Bu o bir porsiyon mu?
Bir porsiyon abi.
Abi çok iyi ya etli çiğ köfte. Bu arada efsane dönerinizden bahsetmeden bugün de gördüm. Yine var. Yani döner ne kadar oldu?
Abi döner e, şöyle söyleyeyim, porsiyon üç yüz seksen beş lira abi.
Porsiyon.
üç yüz seksen lira pardon.
Ki döner de döner ama ya.
yüz otuz gram abi o da.
İftardan sonra ufak ufak temizlik, sahura kalmıyorsunuz herhalde.
Sahura kalmıyoruz abi, aynen.
Bayramda açık olacak mısınız?
Abi yok yani muhtemelen birinci günü tatil oluruz, diğer günler açık oluruz yani.
Keşke olmasak diyorsun içinden tabii. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum abi.
İyi ki varsın. Kolay gelsin.
Sağ olun, siz de iyi ki varsınız.